Arkadaşlar ben Ali, bugün sizlerle birlikte gerçekten çok güzel bir şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar Merdan Deniz Balta, yani Merdan abi kuzenim demiş ki kostümü nasıl aldın? Ben size sana göstereceğim abi. Bütün kostümler var ama neredeyse bütün karakterler yok yani. Mesela yeni gelen Brody falan yok. Ben şimdi size göstereceğim zaten. YouTube'a giriyorum. Evet, yani kalp atmıştım görüyorsun. Şimdi sil. Böyle neyse. Hemen geliyorum. Buraya ne yazıyorum? M L B B ya da dur. Elmas hilesi var. Arkadaşlar. Şimdi Master T V diye kanal var. Böyle Master T V Master T V diye bir kanal var. Şimdi kanala geliyorum. Nerede o? Kanal nerede ki? Neyse arkadaşlar siz bulursunuz. Bakalım bu mu? Bu değil. Neyse bakın. Siz buraya meyve böyle elmas hilesi yazın, tamam mı? Böyle bir tane kanal var.
Hilesine hoş geldiniz.
Sonra açıklamaya girin.
Arkadaşlar kanalımızın önceliği tabii ki de kanala abone olmaktır.
Kanalın videosundaki açıklamaya girin böyle.
Lafı uzatmadan hemen
Hile linki var ya, ona tıklayın. Galaxy Picture diyor. iki üç nokta doksan üç megabaytlık zaten az. Buraya tıklıyoruz. Sonra indir diye bir seçenek gelecek. Buradan indir diyoruz. Böyle. İndir. Geliyorum. İndir diyoruz ya arkadaşlar. Şimdi indiriliyor. Hmm. Ayrıntılara giriyoruz. İndiriliyor görüyorsunuz ki. Zaten indirildi. Tıklıyoruz üstüne. Yükle diyoruz. Ben de zaten yüklü. O yüzden yükleye diyemiyorum. Sonra arkadaşlar yükle diyoruz ya. Burada bize Laxis arkadaşlar. M burada suikastçı diyor. Burada destek diyor, tank diyor, mage diyor. Büyücü diyor yani. Sonra savaşçı diyor, nişancı diyor ve suikastçı yine geliyor. Buradan mesela diyelim busyon yapacağız.
Gusion ne? Yok, yapmadığımız. Mesela Dynamite yapacağız. Dynamite'ın şeyi ne? Savaşçı değil mi? Savaşçıya giriyoruz o yüzden. Savaşçıya girdik. Şimdi buradan Dynamite arıyoruz. Bakın burada çıktı. İki skin'i varmış. Bir tanesi Kof, bir tanesi Star. Ben Kof'u seçeceğim. O yüzden siz istediğiniz kostümü seçin. Böyle bütün karakterler var zaten. Bazıları yok tabi. Mesela Brody falan yok. Çünkü onlar yeni geldi değil mi? Vallahi ben bunu ilk yüklediğimde Brody falan yoktu arkadaşlar. O yüzden ben bilmiyorum tam. Ama neredeyse bütün karakterler var. Arkadaşlar bu karakterler tek sizde gözüktüğü için ban riskiniz yüzde sıfır. Yani ban riskiniz kesinlikle yok. Banlarsanız gelin bana söyleyin yani. Şimdi asasını yapmıştık değil mi? Buradan da bir tane seçelim. Ben böyle ne seçeyim? Fire Master'ı seçtim. Hadi bakayım. Gusion sanırsam bu. Sonra buradan ışınlanma, üstü ışınlanma. Sonra arkadaşlar çıkıyoruz. Mobile Legends'da gözüküyor olacak. Size gözüktüğü için yüzde sıfır ban riski var. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.